Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, internetten, YouTube'dan ya da böyle Instagram'dan videolar yaparak para kazanmanın değişik yöntemleri var. İşte yurdumun gariban insanları annesine teyzesine göbek attırabiliyor. Komik komik videolar çekmeye çalışıyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Hedef kolay para. Oradan kolay paraya ulaşabilmek için ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Benim ilgi alanıma giren dinden para kazananlar. Dini konular her zaman diğer konulara göre avantajlı. İnsanlar belli bir yaşa geldikleri zaman biraz az bir parayla cennete gitme ihtimali düşünüyorlar. Ya doğruysa, hadi doğruysa o zaman kurtuldu, cennetlik oldu. Tabii bunu da değerlendiren bayağı bir tahtası eksik olan var. Tahtalı köy deriz biz bazen, bilirsiniz. Ahiret için. Argo'da ya da mecazda kullanılır. Bir de tahtası eksik ibaresi vardır. Bazıları için de bunun iki tahtası eksik deriz. O da mecazen onun zeka özürlü olduğunu, ruhsal problemleri olduğunu anlatmak için kullanılır. Şimdi dört tahtası eksik birisi var. Bayağı bir eksik. Tabii bu böyle sesi kullanarak, müziği kullanarak, güzel güzel de böyle görüntüleri kullanarak bu adamlar ciddi paralar kazanmayı kendilerine alışkanlık haline getirmişler. Neden bunu yapıyorlar? Ya da bu işin bir kontrolü yok mu? Yıllardır merak ederim. Niçin bu işte ilgilenen devletimiz bu tür adamları çağırıp, kardeşim sen böyle böyle bir video yapıyorsun, bunu yayınlamışsın, bunun delili nedir? Bunu nasıl böyle anlatıyorsun? Bunu bize ispat et. İnsanları neden kandırıyorsun? Neden insanları dolandırıyorsun? Tabii arkasında hadis var. Şimdi hadis ve sünnet yoluyla para kazanmaktan daha kolay bir şey yok. Bir de bu şahıslar faili meçhul. Kim olduğu belli değil. Siteyi açıyor, hikayeyi yazıyor. Sonra da diyor ki paylaşın. Bir de böyle bir talebi var. Yayın diyor, paylaşın diyor. Özrü kabahatinden büyük.
Ben paylaşınca da teliften kaldırmaya çalışıyorlar. Hakikaten anlamak mümkün değil. Akla aykırı, mantığa aykırı, matematiğe aykırı, her şeye aykırı bu tür palavraları yayınlarken en kritik yer Allah adına konuşmak. Allah böyle dedi diyor. İşte burada dur demek gerekiyor. Bir dakika kardeşim dur. Allah'a böyle bir iftira atamazsın. Allah'ı konuşturuyorsan ayet vermen gerekir. Allah buyurdu ki, Allah dedi ki dediğin yerde ayet olması gerekir. Şimdi tahtası eksik vatandaşın videosunu buyurun hep beraber yavaşça dinleyelim. Bakalım neymiş konu.
Hayrı yaymayı unutmayın. Nuh tufanından önce geminin tahtalarına yazılan 4 gizemli ismi biliyor musunuz?
Şimdi konu bu. Nuh tufanından önce tahtalara yazılan 4 tane gizemli isim varmış. 4 tane gizemli isim. Sizce kimdir bu 4 tane isim? Devam edelim.
Sonuna kadar izleyin çünkü bu isimler sizi çok şaşırtacak. Videoya geçmeden önce
Hakikaten şaşıracak mıyız? 4 tane isim ama çok şaşıracakmışız. Ben de merak ettim. Bakalım ne kadar şaşıracağız. Videoya geçmeden önce ne yapalım?
Allah rızası için yorumlara Sübhanallah yazıp abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım. Büyük tufandan önce
Bir de Subhanallah diye yorumlara yazdırıyor ki reyting alsın diye. Evet.
Hazreti Nuh'a bir gemi inşa etmesi emredildiğinde Cebrail aleyhisselam ona her tahtaya bir peygamberin ismini yazmasını söyledi.
Şimdi dostlar bir gemi yapılıyor. Tahtadan bir gemi yapılıyor. Ve geminin her tahtasına bir peygamber ismi yazması isteniyor. Düşünebiliyor musunuz? Tabi neden diye soran yok. Niçin diye soran yok. O kadar peygamber ismini nereden bulacağız diyen yok. Bilen de yok. Şimdi videonun sonundaki 4 tane ismi merak edenler bu kadar tahtaya kaç tane peygamberin adı yazıldı? Bizim bilmediğimiz peygamberler hangileri merak eden yok. En sona yazılacak 4 ismi merak edeceğine peygamberin ismini merak etsen olmuyor mu? Ya, tahminen bir 200 bin ya da 300 bin peygamber ismi yazmış olması lazım. Resimdeki gemiyi görürseniz anlarsınız.
Hazreti Nuh isimleri yazdı.
Bakın arkadaki gemiyi görüyor musunuz? Titanic maşallah. Hatta Titanic'ten de daha büyük olabilir yani. Şöyle bir görsele baktığın zaman. Her tahtaya bir peygamber ismi yazıyor. Cebrail öyle demiş.
Ancak ertesi sabah hepsinin silindiğini gördü. Üç
Şimdi tahtanın bütün tahtalara bir tane isim yazıyor.
Ve bir gün sonra hepsi silinmiş. Kaç yılda yazdı? Neden yazdı? Nasıl yazdı? Bunların hepsini unutuyoruz. Hikaye. Bir gün sonra
kez daha yazdı fakat isimler tekrar silindi.
3 kez yazmış, isimler tekrar silinmiş. Şimdi Allah Zülcelal ve Cebrail sabrını yokluyor. Hemen söylemiyorlar. Üçüncü silindikten sonra
Sonunda bu sır Cibril'den gelen bir vahiy ile çözüldü. Tahtaların ilkine benim, sonuncusuna da Habibim Muhammed'in adını yaz ki şeytan öbür isimleri silemesin. Nuh peygamber
şimdi en başa Allah, en sona da Habibimin, yani Habibim Kur'an'da geçmez, Muhammed Resul yazınca aradaki isimler dokunulmaz oluyormuş, silemiyormuş. Cebrail bunu ne zaman söylüyor? Nuh Aleyhisselam 3 kere yazdıktan sonra söylüyor bunu.
emredildiği gibi yaparak gemiyi tamamladı. Fakat 4 tahta artmıştı.
<laughs> 4 tane tahta artmış. Tahtası eksik dediğim bu. Adamın 4 tane tahtası artmış. Gemiyi bir yapboz Lego gibi düşünün. Oraya tahtaları çakıyor. 4 tane tahta artıyor. Çakacak yer yok. Daha doğrusu herhalde peygamber isimleri bitiyor. Onlara yazacak isim yok diyelim.
Bunu Cebrail aleyhisselama sordu. Vahiy meleği suali Hak Teala'ya sunduğunda şu haber geldi. O
Bakın yine Allah konuşuyor. Allah'a soruyor Cebrail. Diyor Rabbim diyor 4 tane tahta arttı, buraya ne yazsın diyor.
4 tahtaya son peygamberimin 4 halifesinin adını yaz. Gemi o zaman tamam olacaktır. Videoyu sevdiklerinize göndermeyi ve hayrı yaymayı unutmayın. Nuh
Gördünüz mü dostlar? 4 tahtaya 4 halifenin adını yazıyormuşuz. Ondan sonra gemi rahatlıkla yola çıkabiliyormuş. Yani Resul doğmadan binlerce yıl önce 4 halife de belli, isimleri de belli, her şey belli. Hepsi belli. Nuh Aleyhisselam'ın gemisi de onlar sayesinde yüzüyor. Onlar sayesinde insanları kurtarıyor. Bakın dostlar, bu tür palavraları bu adamlar 3 kuruşluk dünya menfaati için yaparlar, anlatırlar. Bir de baştan sona tek parça dinleyin, sonra ben iki kelam edeyim.
tufanından önce geminin tahtalarına yazılan 4 gizemli ismi biliyor musunuz? Sonuna kadar izleyin çünkü bu isimler sizi çok şaşırtacak. Videoya geçmeden önce Allah rızası için yorumlara Sübhanallah yazıp abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım. Büyük tufandan önce Hazreti Nuh'a bir gemi inşa etmesi emredildiğinde Cebrail aleyhisselam ona her tahtaya bir peygamberin ismini yazmasını söyledi. Hazreti Nuh isimleri yazdı ancak ertesi sabah hepsinin silindiğini gördü. 3 kez daha yazdı fakat isimler tekrar silindi. Sonunda bu sır Cibril'den gelen bir vahiy ile çözüldü. Tahtaların ilkine benim, sonuncusuna da Habibim Muhammed'in adını yaz ki şeytan öbür isimleri silemesin. Nuh peygamber emredildiği gibi yaparak gemiyi tamamladı. Fakat 4 tahta artmıştı. Bunu Cebrail aleyhisselama sordu. Vahiy meleği suali Hak Teala'ya sunduğunda şu haber geldi. O 4 tahtaya son peygamberimin 4 halifesinin adını yaz. Gemi o zaman tamam olacaktır. Videoyu sevdiklerinize göndermeyi ve hayrı yaymayı
Unutmayın. Tamam, biz de görevimizi yaptık. Sevdiklerimize videoyu ben yolluyorum. Benim takipçilerim bu videoyu seyretsinler. Ondan sonra da bu videonun altına istedikleri kadar yorum yazabilirler. Benim videonun altına. Bu vatandaşa da soralım. Senin madem bu kadar tahtan eksik, YouTube'da ne işin var bunları yapıyorsun? Ve şu anlattığının delili, kaynağı nedir? Eğer iftiracının tekiysen özür dile, ben bir iftira attım de. Hayır, bu bir iftira değil. Bu gerçek yaşanmış bir olaydır diyorsan yorumun altına bu anlattığın hikayenin kaynağını yaz. Nereden okudun bunu? Bu kimin rüyası? Ya da kimin kitabı? Kimin hikayesi? Nuh Aleyhisselam'dan bugüne ravi zincirin var mı? Nuh Aleyhisselam'dan bunu kim aktardı? Yoksa Resul mü söyledi? Hepsi Resul'ün anlattığı mı? Bu kadar kolay mı? Böyle ağzına alıp da la böyle aa işte efendim kırmızı başlıklı kız eline sepeti aldı ormana girdi. Masal mı anlatıyorsun? Hikaye mi anlatıyorsun? Allah'ı konuşturuyorsun. Cebrail'i konuşturuyorsun. Nuh Aleyhisselam'ı konuşturuyorsun. Muhammed Resul'ü konuşturuyorsun. La Fontaine'den hikayeler mi anlatıyorsun? Delilin nedir? Ve niçin bu insanlara bir tedbir alınmaz? Bu kadar kolay mı? Bu insanların bu kadar Allah hakkında, Allah böyle dedi, Nuh Aleyhisselam böyle dedi, Cebrail böyle dedi diyerek uyduruktan uyduruktan bu videoları yapmaları gayet normal mi? Serbest mi? Atış serbest mi? Piyasada bu kadar tahtası eksik olan adam var. Nereye gidecek bu böyle? Güzel bir şey mi? Bunu öğrendin. Faydası ne? Mesela bu bilgiyi aldık. Bize anlattı. Faydası ne bunun? Bize faydası ne?
Ya da 5. 6. halifelere neden saygısızlık yapıyorsunuz? Sadece 4 halife mi var? Diğerleri halife değil mi? İslam tarihi 4 halifede bitiyor mu? Başka halife gelmiyor mu? Halifelerin içine Yavuz Sultan Selim neden katılmıyor? Fatih Sultan Mehmet halifelerin içine neden katılmıyor? 4 büyük halife, küçük halifeler neden hiç kitaplarda yazılmıyor? Başka boş tahta kalmamış mı? İşte ağzı olan konuşuyor budur dostlar. Ve maalesef kontrol yok, ilgilenen yok, umursayan yok. Bir de adam diyor ki abone olun, yorum yapın, paylaşın. Oldu paşam. Çok güzel bir hikaye bulmuşsun. Bir de bunu yayalım. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.